Arkadaşlar hoş geldiniz. Esra abla bugün ne çekiyoruz?
Ee, bilerek birbirimizden beşlik yiyeceğiz, hareket yapacağız, tekniğimizi geliştireceğiz.
Benim daha.
<laughs> O Oğlum tele televizyona gelecek, yapma lan.
Bu ya arkadaşlar açacağım.
Bilerek yiyordur bak. Hey!
Bu gerçek, bu gerçekmiş ama.
Sonunda.
Şerefsiz.
Gel gel. Ya göt ya.
Hadi gel. Hadi bak.
Hadi gel lan bir ve bir atalım gel.
Hayır arkadaşlar.
Bu video değişir.
Ar
Bu video on like gelirse seninle bir ve bir yapacağız. on like. Sadece on tane.
Hayır arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Fazla isterim.
Hayır la on like. Daha abonem yok. Abonem. Abonem yok.